Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir programlama problemine göz atacağız inşallah. Bu videoda bir site buldum. Project Euler diye. Yani site var. Buldum derken bayağıdır var yani. Bu sitede bazı problemler var. Şöyle göstereyim. Bunların hepsi problem. Bu problemleri programlama yazarak, yani bir program yazarak çözmeye çalışıyorsunuz. Sizden cevap falan istiyor şöyle. Ben önceden bir video çekmiştim de beğenmedim, tekrardan çekiyorum. Şöyle cevabını girmeniz için şöyle bir alan var. Daha sonrasında işte sorular var. Problemlerin de zorluk derecesi var. Mesela şuna bakalım. Zorluk derecesi %5'miş. Çözen kişi sayısı 77 milyon yok. 7 milyon yok, hayır. 770.089 aynen. Nokta olmadığı için zor okunuyor ama olsun. İşte böyle zorluk dereceleri gittikçe artıyor. %60, hatta %100 bile vardı. Evet, mesela şunu açalım. Bunların hepsi matematik sorusu arkadaşlar. Burada hepsi birer matematik sorusu. Hepsini programlama yazarak çözmek zorundasınız. Çünkü elle çözülmeyecek kadar uzun işlemler. Bir program yazarak çözmeniz lazım. Buradaki hepsi matematik sorusu. Bunu bir seri haline getirmek istiyorum. İnşallah seri haline getirip çözebiliriz hepsini. Video serisi şeklinde. Aslında bir video çekmiştim ama sesim çok kısık olduğu için tam güzel olmamış. Yeniden çekmeye karar verdim. Ben böyle bir hesap oluşturdum. Siz de Project Euler sitesinde bir hesap oluşturup çözmeye başlayabilirsiniz. İnşallah hep beraber çözelim diyoruz. Ve birinci soruya geçelim. Mesela sorular da böyle. Cevapları da görüyorsunuz. Sorular İngilizce. Google çeviriden Türkçe çevirebilirsiniz. Ben şöyle söyleyeyim. Ben önceden çevirdiğim için ezbere biliyorum. Burada diyor ki size 10'a kadar olan sayıları al diyor. Sonra 3'e ve 5'e böl diyor. Tam bölünenleri diyor al diyor. Tam bölünenler hangisi? 10'a kadar olacak sayılar. 10 dahil değil. 3'e ve 5'e tam bölünecek. 3 3'e tam bölünür. 5 5'e tam bölünür. 6 3'e tam bölünür. 9 da 3'e tam bölünür. Bunları alıyorsunuz. Daha sonrasında toplamını döndürüyorsunuz. Toplamı 23. Burada bize sorduğu şey ise 3'e ve 5'e tam bölünen 1000'e kadar olan sayıların toplamı. Yani 1000'e kadar olacak ve 3'e 5'e, 3 ya da 5'e tam bölünecek. İkisinden birisine. İkisine de aynı anda tam bölünmesine gerek yok. Bunu gördüğünüz gibi elinizle yapabilecek bir şey değil yani 1000'e kadar çok zor. Toplaması falan zaten sonuçta şu anda görüyorsunuz. Ben önceden video çektiğim için ama sesi kısık olduğu için tekrar çekmeye karar aldım.
Programı yazmaya başlayalım inşallah. Şöyle bir tane fonksiyon yapabiliriz. Fonksiyon de ben Türkçe seviyorum genellikle. 3 5 diyelim. 5 olsun. 3 5. Yani 3'e 5'e bölünen manasında. Ben dosya oluşturdum. Şöyle siz de oluşturabilirsiniz. Daha sonrasında bir liste oluşturup 3'e ve 5'e tam bölünen sayıları bu listeye aktarabiliriz. Sonrasında listeyi de listede 3'e ve 5'e tam bölünen sayılar olacak ya, onların da toplamını alarak bu sayede toplamını bulmuş olabiliriz. Liste dedim. Bir for döngüsüne ihtiyacım. Bir sayıya istek yapalım. Sayı diye istek yapalım. Hangi sayıya kadar hani yapmak istiyorsa hangi sayıya kadar yazalım şöyle şu şekilde. Burada bir sayı isteyelim. O sayıya kadar devam etsin. 3 ve 5'e bölünenleri alıp listeye eklesin. For döngüsü açalım. For bölünen in range diyelim. Range metodunu kullanalım burada. Sıfırdan verilen sayıya kadar döndersin. Mesela verilen sayı 10 sa sıfırdan ne olacak? Sıfırı döndürecek. Sonra 1, 2, 3, 4. Hep bölünene aktaracak. Sonra bu bölüneni alalım. If bölünen mod 3 eşit eşittir 0 ya da bölünen mod 5 eşit eşittir 0 ise liste nokta append deyip bölünen sayı, yani o sayıyı aktaralım. Burada dedim şöyle yaptık. For bölünen in range ile sıfırdan o verilen sayıya kadar döndürdük. Bu sayede hepsini tek tek alıp bölünene aktaracak her sayıya. Mesela B 10'a kadarsa mesela 1'i alacak. İlk önce 1'i aktaracak, sonra 2'yi, sonra 3'ü. Aldığı sayıyı da bölünen, yani 3'ü aldı mesela 3 mod 3 yapacak. Mod galiba hep bölüyordu, tam hatırlamıyorum ama tam bölünüyorsa 0'a eşit olur. Mesela 9 mod 3 0'a eşittir. Çünkü 9 3'e tam bölünür. Mesela 15 mod 5 0'a eşittir. Çünkü 15 5'e tam bölünür. Burada dediğimiz şey ise 3'e tam bölünüyorsa listeye gönder. Ya da 5'e tam bölünüyorsa yine listeye gönder. Her ikisinde de listeye gönder. Yani her türlü listeye gitmesini istiyoruz. 3'e de 5'e de bölünsün fark etmez. Listeye gönder diyoruz. Şimdi listeye gönderiyor arkadaşlar. Daha sonrasında bizden sorun istediği şey şuydu. Bölünenleri bul, bunları topla diyordu. Tek tek bu listedeki değerleri alıp toplamamız lazım. Bir tane top Topla diye bir değişken veya top diyelim. Şöyle top eşittir 0 olsun. Değişkenlerin isimleri önemli değil. For. Yine for döngüsünü açıp bu listedeki elemanları tek tek alıp toplattırmamız lazım. For topla in listenin tüm elemanları. Bunu yapınca tüm elemanlarını alıyor. Yani en baştan 0. indeksten en sonki indekse kadar tüm elemanları alıp toplaya aktarıyor. Mesela burada 3 varsa 3'ü toplaya aktarıyor. 5 varsa 5'i toplaya aktarıyor sırayla. Şimdi toplam eşittir topla artı top diyoruz. Burada yaptığı şey şu. Listeden mesela 3 değeri geldi. Toplaya aktardı. 3 artı 0 eşittir toplama aktaracak. Daha sonrasında hepsini tek tek toplayabilmemiz için, yoksa her türlü hep sıfırla toplanır. 3 artı 0 gider. Sonra yani 5 olur ama toplamaz, yani artık bir değer sıfırla yine toplar. O yüzden öyle olmaması için şöyle yapacağız. Top eşittir toplam. Bu sayede artık mesela 3 sayısı gelmişti ya toplaya. 3 artı 0 3 oldu değil mi? Toplam eşittir 3 oldu şu an. Topu toplama eşitleyince top artık 3 olmuş oluyor. Sonrasında geri geldiği zaman mesela burada şöyle göstereyim. 3,5 6,9 böyle şu an örnek yazdım. 3 gelmişti. 3 topa eşit oldu değil mi? Daha sonrasında 5 geliyor. Toplaya eşit oluyor. Topla 5 oluyor. Yani pardon. Topla 5 oluyor. Daha sonrasında top nerede en son nerede kaldıysa o oluyor. En son ne olmuştu? 3 olmuştu. Biz onu 3'e eşitlemiştik. Bu sayede 3 ile 5'i topladık. 8 oldu. Daha sonrasında bu toplam değeri 8 oluyor ve top 8 oluyor daha sonrasında. Toplam değeri 8 oldu ya. Burada eşitledik tekrardan. Daha sonrasında 6 toplaya geliyor. 6 artı 8 oluyor bu sefer de. Böylece hepsini toplayabiliyoruz. İki nokta koyarak hepsini almak istediğimizi ifade ediyoruz ve daha sonrasında bunu bize yazdırsın toplam değerini. Şimdi 3, 5 diye fonksiyonumuzu çağıralım. Hangi sayıya kadar diyor. Soruda bize 1000'e kadar olan sayıları istiyordu. Evet. Cevabımız çıktı. Hatta şöyle doğru yapmış mıyız onu da denemek için 10'a kadarkileri alın. Bakın 23. Burada ne diyordu? 10'a kadar olanlar 23 mesela diyordu. Örnek veriyorum. 1000'e kadar olanları da şöyle aldığımız zaman 233.168 olduğunu görüyoruz. Cevabı bunu yapıştırdığımız zaman doğru oluyor. Bunun seri olmasını istiyorum. İnşallah bu şekilde seri haline getirebiliriz. Çünkü bayağı bir problem var.
Beraber de artık yani kanalın büyümesine bağlı olarak inşallah hep beraber de çözeriz. Discord'da falan. Yani canlı yayın açıp olabilir. İnşallah bakacağız duruma göre. Bugünlük bu kadar diyelim bu videodan. Herkese iyi günler, hayırlı günler.